Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bildiğiniz gibi Windows on biri eski bilgisayarlara yükledikten sonra çeşitli problemler çıkabiliyor. Bu videoda bu problemleri nasıl üstesinden gelebiliriz buna bakacağız arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey Windows on birimizi etkinleştirmek olacaktır. Bunun için ben size bir R A R dosyası hazırladım. Bunun linkini koyacağım açıklamalara. Bakın şifresi bir iki üç dört beş altı. Bunu dosyasına çıkartıyorsunuz arkadaşlar ve klasörün içine girip en alttaki dosyayı çalıştırıyorsunuz. Ama bunun öncesinde virüs programı bunu virüs olarak algılayabilir. O yüzden bakın buradan ayarları yönet deyip virüs programını bütün ayarlarını kapatıyoruz arkadaşlar. Kapalı konuma getiriyoruz. Daha sonrasında da bakın arama bölümüne Windows güvenlik duvarı yazıyoruz ve karşımıza çıkan bölümden bakın şuradan duvarı etkinleştir veya devre dışı bırakı tıklatıyoruz ve bakın sizde yeşil olacak, bu kırmızı bölüme getirip tamama basmanız gerekiyor. Daha sonra verdiğim klasördeki en alttaki dosyayı tıklıyorsunuz ve karşımıza böyle bir aktivasyon ekranı çıkıyor. bire basıyoruz burada. Tek yapmamız gereken bu, kendisi otomatik olarak güncellemeye başlıyor. Bir on beş yirmi saniye kadar sürecektir. Daha fazla sürmez. Gördüğünüz gibi şu an hala devam ediyor ve bir ürün anahtarı buldu bize. Gördüğünüz gibi tamamlandı ve aktivasyon şu anda olmak üzere ve bitti. Şu anda herhangi bir tuşa basın diyor. Basıyoruz ve karşımıza gelen ekranda kontrol etmek için ikiye basıyoruz. ikiye bastıktan sonra tekrardan kontrol ediyor ve bakın gördüğünüz gibi işletim sistemi retail bir ürün anahtarıyla kalıcı olarak etkinleştirildi diyor. Herhangi bir tuşa basıp tekrardan buradan çıkabiliriz. Şimdi arkadaşlar bilgisayarıma girip bakın herhangi bir boşlukta sağ tıklayıp özelliklere giriyoruz. Daha sonrasında hemen şöyle bakın şurada ürün anahtarı etkinleştirme diyor. Etkinleştirme durumunu gördüğünüz gibi bakın yeşil yani etkin. Sıradaki ayarımız ise bazı uygulamaları ve gizlilik güvenlik bölümünde yapmamız gereken ayarlamalar bulunmakta. Önemli ayarlar bulunmakta. Bakın burada uygulamalardan uygulamalar ve özelliklere girip buradaki benim kapattığım yerleri sizler de kapatın. Bakın mesela çevrim dışı haritalar arkadaşlar. Buradaki açık olan herhangi bir şey varsa bunları kapatabilirsiniz.
Tekrar geri gidiyoruz buradan. Bakın burada isteğe bağlı özellikler diyor. Buraya girdiğimizde burada çeşitli Windows'un özellikleri var. Bunları isterseniz tek tek buradan benim yaptığım gibi kaldırabilirsiniz. Adım sayıcı vesaire özellikler bulunmakta. Gördüğünüz gibi Microsoft Yardım gibi bunlar uygulamalar. Fakat bunların çoğunu kullanmıyoruz ve arka planda çalışıyorlar. Bunları tek tek kaldırabileceğiniz gibi videonun ilerleyen bölümlerinde debloat etmeyi de göstereceğim size. Bunları zaten otomatik olarak da kaldırmamız mümkün. Şimdi buradan geri yapıyorum ve bakın web sitesi için uygulamalar bölümü bulunmakta. Buradaki açık olan haritalar vesaire bunları Microsoft Teams, Microsoft To Do yani görevler vesaire bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Ve en alttaki başlangıca geliyoruz. Burada bakın başlangıçtaki çalışan uygulamalar var. Burada virüs programı dışındakileri yani Security Notification Icon dışındakileri devre dışı bırakın yani kapatın. Şimdi yapmamız gereken şey gizlilik ve güvenliğe geliyoruz. Burada arkadaşlar öncelikle genelle başlayalım. Genele girdiğimiz zaman bakın buradakilerin hepsi kapalı konumda olacak. Gördüğünüz gibi. Daha sonra konuşmaya geliyoruz. Bakın bu da kapalı konumda olması lazım. Mürekkep oluşturma, bu da kapalı olması gerekiyor. Açıksa bunları kapatacaksınız arkadaşlar. Tanılama ve geri bildirime geliyorsunuz ve bakın tanılama verilerini göndermeyi ve aşağıdakilerin hepsini kapalı konuma getirin. Etkinlik geçmişine bakın. Bu çok önemli değil ama bakın etkinlik geçmişimi bu cihazda depola derseniz bu cihazda depolayacaktır. Daha sonra arama izinlerine dokunmanızı tavsiye etmem. Çünkü bu arkadaşlar Windows'taki aramanızı, yaptığınız aramaları kaydediyor. Dolayısıyla bu bölüme fazla dokunmayın. Benim size tavsiyem. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Şimdi eski bilgisayarlarda grafikler çok önemli arkadaşlar. Grafikleri o yüzden Windows on birde kasma olmaması için kapatacağız. Bakın bilgisayarıma girip özellikleri tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz ve bakın buradan gelişmiş sistem ayarları yazan bölümü açıyoruz. Burada bu bölümü daha önceden de görmüş olabilirsiniz. Gelişmişin altında performans var. Yani görsel efekt ayarları. Buraya geliyoruz ve en iyi performans için ayarlayı seçiyoruz. Burada tabii ki grafikte bazı şeyler olacak, yani bozulmalar. Fakat bu çok rahatsız edici değil arkadaşlar. Mesela bakın şöyle kaydırırken animasyonları kapatıyor ama bu yükü de azaltıyor bilgisayarımızdaki. O yüzden önemli.
Bir diğeri ise Windows on veya on birde işe yarayan Windows Debloater yapmak arkadaşlar. Bunu debloat edebilmek için bakın buradaki linki alıyoruz. Bunların hepsinin linki açıklamalarda var arkadaşlar. Ve daha sonra PowerShell'i yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ve bakın PowerShell'e bunu yapıştırıp Enter'a basıyoruz ve bu Debloater programını PowerShell vasıtasıyla yüklüyoruz. Bakın program yüklendiğinde bu şekilde bir arayüz bizi karşılıyor. Burada en üstteki Customize Block List'e geliyoruz. Bakın şu solunda Non-Removable yazanları kaldıramayız arkadaşlar. O yüzden onları biz ne kadar kutucuklarını tıklarsak tıklayalım işaretlenmeyecektir bunlar. Gördüğünüz gibi. Çünkü bazı şeyleri de kaldıramıyoruz. Debloat etsek bile kaldıramıyoruz. Fakat arkadaşlar işte Windows Store, Microsoft Store, Xbox, Xbox Game bu tür şeyleri kaldırabiliyoruz. Birçoğu zaten bunların aslında işaretli aşağıya doğru fakat bunları işaretlememiş. Microsoft Sticky Notes yani bu yapışkan notlar dediği özellik. Bunları ben işaretlemek istiyorum. Siz de kendinize göre işaretledikten sonra bakın Save Custom diyorsunuz. Hatta biraz daha aşağı inelim bakalım. Bakın burada Microsoft News, Office Lens, Office OneNote, Sway, mesajlaşma, Get Started gibi özellikler zaten işaretli arkadaşlar. O yüzden onları tekrardan işaretlememe gerek yok. En son olarak yapmam gereken Save Custom, Allow List and Block List to Custom işaretliyoruz ve Remove Bloatware with Custom Block List'i tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bloatware'leri kaldırdı. Daha sonra bakın Cortana'yı disable yani kapatıyoruz. Microsoft Edge P D F'i kapatıyorum disable yapıp Dark Tema'ya dokunmuyorum. Bakın buradaki diğer bölümlerde Uninstall OneDrive diyor. OneDrive'ı kaldırıyor gördüğünüz gibi. OneDrive ben kullanmıyorum arkadaşlar. Google Drive kullanıyorum. O yüzden kaldırıyorum. Siz kullanıyorsanız OneDrive'ı kaldırmayın. Bunu kaldırması arkadaşlar bir otuz kırk saniye sürüyor. Bilginiz olsun. Ve bakın Disable Telemetry Task diyoruz. Ve telemetri ile ilgili olan her şeyi bilgisayarda kapatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi has been disabled yani kapatıldı diyor. Ve ben başlangıç menüsündeki pinlenmiş olan ögeleri de kaldırmak istiyorum. Onu da tıkladım. Ve en son olarak Remove Bloatware diyor. Bakın şu, bunu da tıklayıp kayıt defterindeki bloatware'lerin anahtarlarını kaldırıyoruz. Ve daha sonra bunları kapatıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatmamızda fayda var.
Bu bölümde arkadaşlar sürücülerimizi güncelleyeceğiz. Windows on birde sürücü güncelleştirmek çok kolay. Windows Update'e geliyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada gelişmiş seçenekler var. Burayı tıklıyoruz. Yine aşağı doğru geliyoruz ve isteğe bağlı güncelleştirmeler diyor. Bakın burada sürücü güncelleştirmeleri de var ama olması lazım. Dolayısıyla şu an benim bilgisayarımdaki bütün sürücüler güncel ve güncelleştirme yok. Sizde varsa güncelleştirebilirsiniz. Sonuncu adımımız ise Microsoft Office alternatifi bir program kuracağız. Bakın gördüğünüz gibi sağ tuşumuzda Office programları yok. Benim size önerim burada OnlyOffice olacak. Eğer bulutta kaydetme özelliğini kullanmazsanız tamamen ve süresiz ücretsiz arkadaşlar. Linkini açıklamalardan bulabilirsiniz. Buradan For Windows'u tıklıyoruz ve eğer altmış dört bit ise altmış dördü, otuz iki bit ise x seksen altıyı işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde indiriyoruz. İndirdikten sonra klasik bir kurulumu var. Çift tıklıyoruz ve kuruluma başlıyoruz. Türkçe dil desteği bulunmakta. Türkçeyi seçip tamam diyoruz. Daha sonra kabul ediyorum deyip sonraki diyoruz. Ve bakın masaüstü simgesi oluşturmak istiyorsanız işaretli bırakın, ben istemiyorum. Sonraki diyorum ve sonraki diyerek yükleme işlemini kur diyerek başlatıyorum. Sonunda bitti ve bakın şimdi hemen buradan arama butonuna gelip OnlyOffice yazıyorum ve bakın bunu başlangıça sabitle diyorum. Gördüğünüz gibi OnlyOffice bu şekilde bir arayüze sahip. Burada buluta, yani bir OnlyOffice bulutu oluşturabilirsiniz. Fakat ben bunu tercih etmiyorum. Bu çünkü ücretli. Dolayısıyla ben bunu tercih etmeyeceğim ve bakın şöyle belge tablosunun form şablonu var. Ayarlara gelelim. Bir kullanıcı adı belirleyebilirsiniz. Türkçe bir arayüze sahip. Güncellemeleri ben her hafta olarak ayarlayacağım. Buradan karanlık temayı seçiyorum ve aşağıdan uygula demem gerekiyor. Bakın hemen bir belge oluşturalım yukarıdan ve göstereyim nasıl olduğunu. Aynı Microsoft Office gibi aynı özelliklere sahip ve tamamen ücretsiz. Yukarıdan siz bunları kurcalayarak da özelliklerini öğrenebilirsiniz. Türkçe bir arayüz olduğu için. Şimdi buradan dosyaya gelelim ve gelişmiş ayarları tıklayalım. Bakın uyumlulukta docx olarak kaydedildiğinde Microsoft Word sürümüyle uyumlu hale getirin diyor. Bunu işaretleyip kaydedin ve gördüğünüz gibi dosyalar artık siz bir belge aldığınızda Word'de de açsanız başka bilgisayarda bu sorunsuz bir şekilde açılacaktır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.